OSFC ailesi arkadaşlar, şu anda saat gece 3 ve bu gece Subway Surfers'ı güvenlik kameralarıyla yakalamaya çalışacağız.
Biliyorsunuz en son Subway Surfers'ın filmini gecenin üçünde izlediğinizde çok kötü şeyler olmuştu. Subway Surfers karakterleri evime kadar gelip bana saldırmıştı. O videoyu hatırlıyorsunuzdur.
Ben o videodan sonra Subway Surfers exe defteri kapanmıştı sanıyordum ta ki dün gece başıma gelenlere kadar.
Evin her yerinde, hatta dışarıya tren istasyonuna kadar güvenlik kameraları kurdum ve bakalım bu kameralarla Subway Surfers'a dair herhangi bir şey yakalayabilecek miyiz? Hep birlikte göreceğiz.
Ben şimdi Subway Surfers'ı ayarlarken size bana alt alta video like atıp kanala abone oluyorsunuz. Desteklerinize çok ihtiyacım var. Kanalımız çok düşüşte, kısıtlamalar altında. Lütfen destekleri unutmayın. Her neyse, şimdi Subway Surfers'ı güvenlik kameralarıyla yakalayalım. Öncelikle biraz Subway Surfers oynayalım. Çünkü oyuna yeni bir korku güncellemesi gelmiş. Evet, bunu gördüğüm gibi direktman bunu videoda oynamam gerektiğini hissettim. Görüyorsunuz Subway Surfers Haunted Hood diyor. Şuradan hemen Jake'in görünümünü bir değiştirmek istiyorum abi. Jake'in görünümü dedim ya, kaykay değil. Jake'in görünümünü şöyle yapalım abi. Karanlık tema tam da uygun olsun. Direkt şöyle oynamaya başlayalım. Bu arada Subway Surfers'la ilgili nasıl videolar gelsin yorumlara yazın. Bu videoya bomba like'lar bekliyorum. Subway Surfers'ı tren istasyonunda drone ile yakalamamı istiyorsanız like'ları yardırın abi. Evet, her yer gerçekten de korku teması olmuş abi. Şuna baksanıza. Ortalık resmen Wednesday Addams gibi olmuş. Wednesday'i hatırlıyor musunuz? Eskiden bayağı videosunu yapmıştık. Şöyle paraları toplayalım abi. Jake deli gibi koşuyor. Yukarıda bir bal kabağı varmış. Onu alamadık abi. Bu güncelleme sanırım Cadılar Bayramı'na özel gelmiş olabilir abi. O az daha çarpıyordum. Az daha çarpıyordum. D harfini aldım. Oyunu oynarken de garip bir şeyler olabilir abi. Benim fark etmediğim bir şey olursa siz zaten yorumlara yazıyorsunuz abi. Sizlere güveniyorum bu konuda. Şöyle paraları toplayalım. Topla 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 topla. Birazdan da güvenlik kameralarını kontrol edeceğiz. Bakalım herhangi bir şey olacak mı? Çünkü dün gece gerçekten Subway Surfers'ın bana tekrar uğradığını, beni tekrar ziyaret ettiğini doğrulamış oldum. Şimdi şöyle paraları toplayalım. Trenler bile ürkütücü durmuyor mu abi? Sizin Subway Surfers'ta rekorunuz kaç? Yorumlara yazın. Ben dünya rekoru kırdım. 10 milyar. Şaka şaka. Dünya rekoru kaç ya? Bilen var mı? Dünya rekoru bir aralar bayağı böyle yayınlarını yapanlar vardı. 7/24 Subway Surfers oynuyordu adamlar. O! Tren az daha çarpıyordu. Tren az daha çarpıyordu. Şöyle kaç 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 kaç. Bütün paraları toplayın. Abi oyun biliyorsunuz gittikçe zorlaşıyor. Ben bir yandan sizle konuşuyorum. Bir yandan da trene çarpmamaya çalışıyorum. O ayakkabı geldi. Ayakkabıyı sevmiyorum ya. Çünkü ayakkabı biraz riskli abi. Yani botlar biraz riskli. Her an böyle kafanız çarpabiliyor. Of, az daha bunu size canlı kanlı gösterecektim ama iyi ki son anda kurtuldum. Şöyle paraları topla topla topla. Müziği falan da değişik. Bak müziğini dinleyin abi. Daha böyle ürpertici bir hava katılmış. Trenlere çarpmayalım. Aman diyelim, trenlere çarpmayalım. Oy oy oy, son anda son anda gördünüz mü? Bu arada bekçi ve köpeği de farklı. Onu en başta yakalayabildiniz mi bilmiyorum. Şimdi size göstereceğim. Oğlum onlar neydi? Kırmızı ışıklar geldi bir yerden, gördünüz mü? Altıma sıçıyordum bir an ha. Bir an altıma sıçıyordum abi. Kırmızı ışıklar geldi bir yerden böyle.
Size şimdi bekçi ve köpeğini... Ha, bekçi ve köpeği, evet. <laughs> Bunu bilerek yaptım falan diyormuşum. Tabii ki bilerek yapmadım ama bekçi ve köpeğini de görmüş olduk. Aa, kutu geldi. Kutudan ne çıktı? 500 para çıktı. 500 para çıktı. Biraz daha oynayalım bakalım. Bekçi ve köpeğini görüyor musunuz abi? Resmen zombi gibi olmuşlar. Böyle Frankenstein diye bir karakter vardı. Korku karakteri. Biliyor musunuz bilmiyorum ama çok eski bir korku karakteri. Biraz ona benzemiş bekçi. Şöyle bot geldi gene. Paraları toplayalım, topla topla. Gelsin paralar, gelsin paralar. <laughs> Gelsin paralar. Şöyle zıplıyoruz abi trenlerin üzerine. Etraf falan gerçekten Cadılar Bayramı'na uygun olmuş. Bu arada gece 3'te Cadılar Bayramı ile ilgili bir video gelsin mi? Yorumlara yazın. Biliyorsunuz Cadılar Bayramı'nın vazgeçilmez ismi Michael Myers vardı. Michael Myers her an geri dönebilir. Cadılar Bayramı gecesini iple çekiyorum resmen. Oy! Az daha az daha çarpıyorduk. Az daha çarpıyorduk. Şöyle paraları topla, paraları topla. Ah, mıknatıs. Mıknatıs sayesinde tüm paraları çekebiliriz ama paralar... Heh, burada geldi, paralar geldi. Tam diyecektim boşuna mıknatıs koymuşsunuz. Çünkü bazen öyle oluyor. Mıknatıs alıyorsunuz hiç para olmuyor falan. Şöyle paraları topla topla. Abi kuru kafa işaretleri falan var her yerde. Bal kabakları var. Harbiden atmosfer bayağı ürpertici olmuş. Zaten bir önceki güncelleme açıkçası bok gibiydi arkadaşlar. İstanbul güncellemesi bok gibiydi. Zaten önceki videolarda bunu <laughs> eleştirmiştim. Bayağı kötüydü. Abi trenler, şu tren Thomas Exe zannediyorum her gördüğümde ya. Size de öyle geliyor mu? Subway Surfers'ın korku oyunu oynadığımızda da Thomas Exe vardı, hatırlıyor musunuz? Oy oy oy. Az daha az daha yanıyorduk. Yapma yapma yapma. Subway Surfers Horror oynadığımızda biliyorsunuz Thomas Exe vardı oyunda sürpriz olarak. Burada da şu yuvarlak böyle treni gördüğümde Thomas Exe zannediyorum anlık. Travma oldu artık Thomas Exe bende. <laughs> Paraları topla topla. Abi kameraya çok bakamıyorum şu an. Oyuna odaklandığım için kameraya çok bakamıyorum. Oh, jetpack geldi, topla. Oy, yıldırım çarptı, gördünüz mü? Yıldırım çarptı lan uzaklarda bir yere. Aa, en sevdiğim geldi, bak bak şöyle anlık zevk abi. Anlık haz yaşatıyor size. <laughs> Çok iyi. Şöyle topla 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 paraları. Oy, az daha canım bekçi geldi. Bekçi götümün dibinde şu an, köpeği götümü ısırabilir. Çok sıkıntı, paraları topla topla topla. Oy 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 oy. Son anda botumuzu aldık. Zıpla bakalım. Zıpla zıpla. Aa, bak şu gördünüz mü? Aynı Thomas gibi değil mi abi? Aynı Thomas gibi beni ürpertiyor anlık böyle bir. Şöyle topla topla paraları topla. Şu an kaç bu? Böyle bir hatayı nasıl yaptım? Bu gerçek mi? Böyle bir hatayı nasıl yaptım ben? Böyle bir hatayı ben nasıl yaptım? Bir dakika bir dakika, sesi kıs, sesi kıs. Şşş.
Ne oluyor lan? Bir dakika. Abi yemin ederim bir ses geldi ama evin içinden mi geldi bunu anlayamadım. Ne oluyor? Abi kedim Leyla yine altıma sıçırdı beni ya. Kedim Leyla. Ne oluyor? Bir anlık ses geldi ama evin içinden mi geldi dışarıdan mı geldi anlayamadım. Sanırım sadece kedim Leyla abi. Neyse zaten güvenlik kameraları aktif. Güvenlik kameralarına bir hızlıca bakalım mı? Bir dakika. Hemen telefondan bakıyorum. Güvenlik kameralarında herhangi bir şey var mı? Şu an tren raylarını görüyoruz abi. Trenleri görüyoruz ama herhangi bir sıkıntı gözükmüyor. Geç şöyle diğerine geç. Bakın bunlar terk edilmiş tren istasyonları ve ben oraların güvenlik kameralarına bağlandım. Ama şu an bunlarda da herhangi bir şey gözükmüyor. Bakın bunlar terk edilmiş tren istasyonundaki kameralar. Çünkü biliyorsunuz Subway Surfers trenlerle derdi olan bir çocuk. Trenlere böyle boya yapan bir çocuk. O yüzden buralarda da kameralar var ama herhangi bir şey gözükmüyor. Bilmiyorum, benim fark etmediğim bir şey olursa yorumlara yazın ama şu anlık bir şey yok gibi. O zaman bir el daha Subway Surfers akmaz mı? Bence akar. Kutu gelmişti en son. Kutuyu açalım bakalım. Güvenlik kameralarına tekrar döneceğiz abi. Tekrar kesinlikle döneceğiz. Çünkü Subway Surfers kesinlikle şu an evime geliyor falan olabilir. Bir şapka çıktı. O trikiyi açabiliriz şapka sayesinde. Biraz daha şapka toplamamız gerekiyor. Şöyle hemen bir el daha oynayalım. Müziği de açtım. Topla topla paraları topla. Bir şarkı vardı ya. Neydi? Gelsin paralar Leyla mıydı? Neydi? Biraz götümden salladım. Sanki öyle bir şarkı yok gibi ama. Neyse. Toplayalım bakalım paraları. Topla topla. Sizin skorunuz kaç abi? Oynuyor musunuz Subway Surfers? Yorumlara yazın. Gerçekten merak ediyorum. Acaba hanginizin skoru en yüksek? Oy mıknatıs geldi. Topla topla topla. Paraları topla. Gelsin paralar. Ay tren. Abi trenler falan harbiden ürpertici durmuyor mu? Böyle ışıkları falan. Harbiden böyle bir Thomas Exe'yi andırıyor. Ne çok Thomas Exe'den bahsettik. Şöyle topla topla topla. Topla bakalım. Subway Surfers Jake. Bu karakterin ismi Jake abi biliyorsunuz. Zaten Jake Exe ile bizim derdimiz. Şöyle topla. Oo jetpack jetpack jetpack. En sevdiğim jetpack. Oo. Çatıya çıktık ve çatıdan paraları topluyoruz şu an. Abi şu etraf ne böyle ya? Neyse en azından Subway Surfers İstanbul'dan daha iyi diyebiliriz. Ben daha çok beğendim. Hop! Az daha çarpıyorduk, az daha çarpıyorduk. Bir bal kabağı daha toplarsak aslında iyi olacak. Ya bak bir bal kabağı kalmış. Bir bal kabağı daha toplarsak iyi olur. Ne ödülü veriyor acaba? Bir bal kabağı. Bir bal kabağı daha gelsin. Sonra güvenlik kameralarına geçeceğim. Hop aldım. Lan ne oluyor? Lan!
Lan bu ne? Oyun gitti. Oğlum oyuna ne oldu? Son bal kabağını aldıktan sonra oyuna bir şey oldu. Yıllar önce de Subway Surfers oynarken gecenin 3'ünde bir harfi alınca böyle oyun bozulmuştu. Hatırlıyor musunuz bilmiyorum. Çok eski bir video. Ve şu an bal kabağını alınca aynısı oldu. Bir dakika. Oyun kendine geldi. Oyun kendine geldi ama az önce olanı gördünüz mü? O neydi öyle ya? Ödül ödül diyor. İstemiyorum ödül falan. İstemiyorum ödül falan. Abi resmen oyun bozuldu. Bir kapa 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 şunu. Kapa şunu. Yemin ederim bu sefer evden geldiğine eminim. Bu sefer evden sesin geldiğine eminim. Bir dakika. Şu an yemin ederim ses evden geldi. Hemen hemen güvenlik kameralarına bağlanmamız gerekiyor. Bir dakika bir dakika. Hemen sistemi açıyorum. OSFC ailesi şu anda koridorun kamerasına bağlandık ve koridor şu anda temiz görünüyor ilginç bir şekilde. Çünkü az önce garip garip sesler duymuştum ve evden geldiğine emindim ama koridorda herhangi bir şey yok gibi. Bir dakika, diğer yerlerde de herhangi bir şey yok. Tekrardan tren istasyonuna bağlansak orada bir şey olabilir mi? Tren istasyonu da gayet sakin görünüyor. Tren istasyonunda da herhangi bir... Aa, bir dakika. Yerde sprey boyalar var. Tren istasyonunda yerde sprey boyalar var. Görüyor musunuz? Demek ki Subway Surfers karakterlerinden biri veya birçoğu buradaymış. Görüyor musunuz? Yerde spreyler var. Abi tren istasyonunda spreylerini unutmuş olmalılar. Tekrardan, tekrardan kendi evime koridorumun kamerasına bağlanacağım. Oo! Subway Surfers burada şu an. Şşş, bir dakika, bizi duymaması lazım, bizi duymaması lazım ama Jake şu anda bildiğiniz evimde, görüyor musunuz? Jake Exe şu anda evimde. Abi görüyor musunuz? Etrafına falan bakıyor şu anda, deli gibi beni arıyor. Abi beni bulduğunda ne yapacak acaba? Görüyor musunuz? Jake şu anda koridorumda duruyor. Koridorumun kamerasından onu görebiliyoruz. Bu videoya güzel like'lar gelirse drone'la da yakalayabilirim Subway Surfers karakterlerini. Ona göre like'ları, yorumları unutmuyorsunuz. OSFC ailesi zaten kanalımız düşüş. Lan ne oluyor? Bir dakika. Aa! Lan! Kamera boyandı. Kamera boyandı. Lan Jake kamerayı boyadı. Subway Surfers Jake güvenlik kameramı boyadı. Kameram gitti şu an. Abi güvenlik kamerası bozuldu. Bir dakika. Hemen hemen diğer odaların kameralarına bağlanalım. Bir dakika. Hemen diğer odalar. Salona geldik şu an. Salonda bir şey yok. Salonda bir şey yok. Bir dakika, nereye gitti o zaman? Jake nereye gitti? Tuvalet, tuvalet. Aa! Jake tuvalete gitmiş. Jake şu anda evimin tuvaletinde, görüyor musunuz? Güvenlik kamerasıyla görüyoruz. Şu an Jake tuvalete gitmiş. Koridordaki kamerayı boyayıp bozduktan sonra tuvalete gitmiş. Abi beni tuvalette mi arıyor? Ben sıçarken yakalanabilirdim. Bu çok kötü olurdu ama şu anda Jake tuvalette ve beni arıyor. Görüyor musunuz? Abi umarım evdeki duvarları falan boyamaz, biliyorsunuz. Önceki videolarda Jake duvarları falan boyamıştı. Gerçekten çok korkunç anlardı. Bu sefer de tuvalette duruyor şu an. Abi umarım bir şey yapmaz. Ne yapacak acaba? Şu an heyecanla izliyorum ama. Aa! Tuvaletin kamerasını da boyadı.
Bakın fark ettiği tüm kameraları şu anda boyuyor ve onu görmemizi engelliyor Jake, görüyor musunuz? Tuvaletin kamerası da bozuldu. Abi ne yapacağım ben? Abi şu an bayağı bu video bana bayağı masraflı olacak. Çünkü iki tane kameram bozuldu şu an. İki tane kameram bozuldu. Bir dakika, salonun kamerasına gelelim. Salonun kamera... Bekçi! Abi ben Jake'i ararken bekçi burada. Bekçi de şu an evime gelmiş abi. Bekçi burada. Görüyor musunuz? Subway Surfers'taki bekçi burada. Bir dakika. Bekçi bana yardım edebilir mi acaba? Ne diyorsunuz OSFC ailesi? Bekçi bana yardım edebilir mi? Eğer bekçi bana yardım ederse Subway Surfers Jake'in işini kolayca bitirebiliriz. Tamam, bekçi burada. Diğer kameralara dönüyorum ama neredeyse hepsi şu anda bozuldu abi. Subway Surfers Jake hepsini sprey boyayla boyayarak bozuyor. Abi yatak odamın kamerasına bağlandım. Yatak odamdaki kamerada şu anlık henüz bir şey yok gibi abi. Ama Jake şu anda fark ettiği kameraları boyayarak bozuyor abi. Ben bekçiden yardım mı istesem, ne diyorsunuz OSFC ailesi? Bekçi bana yardım eder mi? Jake'in en büyük düşmanı bekçi bana yardım eder diye düşünüyorum. Lan ne oluyor? Jake yatak odasında. Jake şu anda yatak odamda abi. Bana ulaşması an meselesi ve oradan çıkıp direkt benim ofisime, direkt buraya gelebilir. Bir dakika, yatak odasında şu an görüyor musunuz? Abi Jake şu an bildiğiniz yatak odamda. Buranın da kamerası gitti. Abi buranın da kamerası gitti. Hayır. Hayır, buranın da kamerası gitti. O zaman bir dakika, o zaman sıra bu odada. Sıra bu odada. Benim hemen bir şey yapmam gerekiyor. Çünkü Subway Surfers Jake her an bu odaya da gelip beni de spreyle öldürmeye çalışabilir. Abi şu an tüm kameralar iptal oldu. Tüm kameralar bozuldu. Benim hemen kamerayı elime alıp Subway Surfers Jake'den kaçmam gerekiyor. Bekçiden yardım istemem gerekiyor. Bir dakika, hemen kamerayı alıyorum ve bekçiden yardım istiyoruz. OSFC ailesi, bakın kamerayı elime aldım ve şimdi bekçinin yanına gidip Subway Surfers Jake'den kurtulmak için ondan yardım isteyeceğim. Bakın güvenlik kameraları da komple gitmiş durumda, görüyor musunuz? Şimdi Subway Surfers'tan kurtulmak için bekçiden yardım isteyeceğim. Kapıyı açtım. Kapıyı açtım. Umarım Jake'le karşılaşmam. Bir dakika, Jake en son yatak odamdaydı. En son yatak odamdaydı. O yüzden yatak odama bir bakmak istiyorum. Jake hala yatak odamda mı? Umarım burada değildir. Umarım burada değildir. Jake burada yok. Ulan! Lan bu ne? Şuna bakın. Görüyor musunuz? Bunlar Jake'in sprey boyaları. Bunları burada unutmuş olmalı. Görüyor musunuz OSFC ailesi? Bunlar Subway Surfers sprey boyaları. Bunları burada unutup gitmiş mi? Abi görüyor musunuz? Umarım tekrar gelip bunları alıp evimi boyamaz. Şunlara bakın. Abi ben buradan gideyim çünkü her an Jake tekrar gelip bu sprey boyaları alabilir. Çünkü evimin her yerini boyamak istiyor ve beni öldürmek istiyor. Bir dakika, bekçinin yanına gidip yardım istememiz lazım. Bekçinin yanına... Ne Abi bir sesler duyduğuma eminim. Bir sesler duyduğuma eminim. Jake hala gitmedi mi? Gördünüz mü? Jake geçti. Bir dakika, Jake bekçiden kaçıyor olmalı. Jake bekçiden kaçıyor olmalı. Mutfağa doğru kaçtı. Mutfağa doğru kaçtı. Jake bekçiden kaçıyor olmalı. Mutfağa gitti. Bir dakika, hemen hemen ben salona gelip bekçiden yardım Ha? Bir dakika. Bekçi burada değil ama bunu görmeniz lazım. Abi bekçi burada değil ama bekçinin köpeği burada. Şuna bakın. Abi bekçinin köpeği ne kadar da tatlı, bu bize yardım edebilir. Gel bakalım kuçu kuçu gel. <laughs> Elim. <laughs> Elim. Bekçinin köpeği elimi ısırdı. Aptal köpek, niye bunu yaptın? Ben sana ne yaptım ya? Aa, hoş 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 ulan. Hoş ulan. Abi Subway Surfers için yardım isteyecektik. Köpek bana saldırdı, bekçinin köpeği. Neyse ben hayvanlara kesinlikle zarar vermem. Siz de hayvanlara zarar vermeyin. Buradan uzaklaşalım. Jake'le karşılaşmak daha kötü olurdu. Bekçinin köpeği resmen bana... Ay, bunu görmeniz lazım. Lan buradan da Subway Surfers Jake geliyor. Hayır, hayır, kaçmam lazım. Aa, kaç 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 kaç. Aa, ne yapacağım ben? Ne yapacağım ben? Hem köpek hem Subway Surfers Jake burada ve beni köşeye sıkıştırdılar. Hayır, ikisi de beni köşeye sıkıştırdı. OSFC ailesi lütfen yardım edin. Hayır.